Ee, öncelikle merhaba. Projemizin adı Akıllı Sera, Akı, Akıllı Sera Uzaktan Sıcaklık e, Yönetimi. E, benim adım Rüştü Başaran. E, elektrik mühendisliği öğrencisiyim. Bu projede ben e, akıllı Proteus'ta akıllı seranın devresinin oluşturulması ve client server bağlantısının yapılması kısmında görev aldım. Teşekkürler.
Merhabalar, benim ismim Ali Türen. E, bu projede triac tetikleme kısmında görev aldım. E, bu görevde Zero Crossing kullanarak e, A C'yi kıymamızı engelledim. Yani A C'yi kıymamıza gerek kalmadı. Bu şekilde bir görev oldu. Teşekkür ederim.
Merhaba, ben Mert Uyanık, elektrik mühendisliği öğrencisiyim. Benim görevim de Proteus'ta oluşturan sera devresini kurmada, kurum, kurmak ve Virtual Serial Emulator Port yazılımının kurulmasında yardımcı oldum. Teşekkürler.
Merhabalar, ben Gözde Akar, Kontrol ve Otomasyon Mühendisliği öğrencisiyim. E, projemizde mikroişlemci kodu yazmada ve kontrol sistemi tasarlamada görev aldım.
Merhaba, ben İbrahim Demirörs. E, proje elektronik ve haberleşme mühendisliği öğrencisiyim. Projede V S P yazılımının kurulumunda ve client server bağlantısının sağlanmasına görev aldım. Sanal seri port oluşturup ve bunun sonucunda Sera ile sonu, server'ın e, haberleşmesinin sağlanmasında Virtual Serial Ports Emulator programını kullandık. Teşekkür ederim.
Ee, merhaba, ben Etkin Pınar, bilgisayar mühendisliği öğrencisiyim. Ee, ben de bu e, projede e, bu e, Sera, Sera sistemlerinin e, web kısmıyla bağlantısını ve web sunucusunun e, bu Heroku'ya e, şurada gördüğümüz e, deploy edilmesi kısmında görev aldım. E, şimdi bir göstereceğim ufak bir şeyi, sisteme. Burada ilk önce çalıştırıyoruz bilgisayarımızdaki Proteus'taki Sera'yı. Bu yavaşça sistemin sıcaklığını arttırıyor. Daha sonra burada I D iki diye gördüğünüz benim e, Proteus'ta çalışan seramdaki e, sıcaklık da artıyor. Buradan isteyen birisi bir iki beş I D hangi, hangi I D istiyorsa o I D'deki sıcaklığı değiştirebiliyor buradaki I D, I D ve sıcaklığı girerek. Şu anda yirmiye sabitlendi gördüğünüz üzere. Hatta Proteus'tan da göstereyim. Böyle yirmiye sabitlendi. Burada sıcaklığı mesela otuz yapalım. I D ikideki. Gönderiyorum. Daha sonra Proteus'a geliyor. Yavaşça sıcaklığı Proteus'tan arttırıyor. Ayrıca bu şeyde de gözüküyor. Sistemin sunucunun kodları da bu şekilde burada duruyor. Haberleşme için WebSocket kullandık. İsterseniz bir de Mert'in bilgisayarında olan I D beş e, serasını gösterelim.
Ee, tekrar e, merhaba. Ee, şimdi ben ilk önce devreyi kısaca bir anlatacağım. Burada gördüğümüz e, Proteus'un elektrik devresi, yani güç devresi. E, buradan gelen sinüs gerilimi e, zero crossing sayesinde sıfır kontrol yapılıyor ve Triac'a bir tetikleme sinyali geliyor. Tetikleme sinyalinin çıkışında e, devreyi burada gördüğümüz elemanlar yardımıyla filtreliyoruz. Bu filtreleme bizim e, daha düzgün bir sıcaklık değeri almamızı sağlıyor. E, ve kontrolü de Arduino'nun A sıfırın ucundan değeri, yani sıcak çıkıştaki sıcaklık değerini A sıfır ucundan alıp e, output çıkış ucundan Triac'ın girişine veriyoruz ve böylece sıcaklık kontrolünü sağlamış oluyoruz. E, şimdi benim devremde de kısaca bir deneyelim. Devreyi ilk önce çalıştıralım. Gördüğünüz gibi e, yine yirmi dereceye doğru artmaya başlıyor. yirmi derece sabitlendi. E, şimdi ara yüzümüzde gördüğümüz gibi e, benim bilgisayarım I D beş, yani be-, benim bilgisayara bağlanan kısım burası. yirmi derece sabitlenmiş. Şimdi sıcaklık değeri girip nasıl değiştiğini gözlemleyelim. otuz dereceye gönderelim mesela. Gördüğünüz gibi e, sıcaklık değeri yavaş yavaş artıyor. Proteus'ta da bir bakalım. otuz derece sabitlendiğini görmüş olduk. Teşekkür, bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi günler.